Konsepti. Damar arabesk. Huzurlarınızda Cengiz İmren. Deli gibi seni ben. Efendim huzurlarınızda Kader. adımı Sileceksen beni bir kalemde. Can Sever. Acılarım. Gürcistan televizyonlarından her şey. <laughs> <laughs> Yıllardır o şarkıyı istiyorum. Zaten bu programda herkese şarkı hediye ediyorum. Benim misyonum bu. <laughs> İki tane alacağım var senden. Bir şarkı. Beni programdan alın arkadaşlar. Beni programdan alın. Bu nasıl güzellik? bekliyormuşum. Yeni, ya. yeni bir klibim olmuş oldu. <laughs> Arabesk şarkılarla Şarkılar Bizi Söyler yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.